Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle din kültürü dersi ikinci üniteyi işleyeceğiz. İlk ara başlığımız olan İslam'ın paylaşma ve yardımlaşmaya verdiği önem. İslam, paylaşma ve yardımlaşma duygusunu güçlendirmeyi amaçlar. Bu konuda Müslüman yol gösterir, hiçbir iyilikte bulunmayan Müslümanın eli ve dili ile başkalarına zarar vermemesi bile sevap olduğunu haber verir. Paylaşma ve yardımlaşma her Müslümanda olması gereken bir özelliktir. Örneğin karşıdan karşıya geçmekte zorluk yaşayan bir çocuğa yardımcı olabiliriz. Onun elinden tutup onu karşıdan karşıya geçirmeye yardım edebiliriz. Böylece yardımlaşmış oluruz. Diğer ara başlığımız olan zekat ve sadaka. Sadaka, kelime anlamı olarak doğru söylemek, verdiği sözde durmak demektir. Terim olarak ise bir Müslümanın Allah'ın sevgisini kazanmak amacı ile yaptığı hayırlı işlerin tamamına sadaka denir. Zekat, kelime olarak çoğalma, çoğalma, artma, temizlik gibi anlamlara gelmektedir. Zekat, İslam'ın koyduğu ölçülere göre zengin sayılan kişilerin sahip oldukları mal veya paranın belirli bir miktarını her yıl Kur'an-ı Kerim'de belirtilen kişilere vermeleridir. Zekat kimlere verilir? Zekatı kimler verebilir? Müslüman olmalı, ergenlik çağına gelmiş olmalı, akli dengesi yerinde olmalı, hürriyeti elinde olmalı, borcu olmamalı. Nelerden verilir? Para, altın, gümüş ve menkul değerler, ticaret malları, koyun, keçi, toprak ürünleri, sığır ve manda. Ne kadar? 40'ta 1, 10'da 1, 30'da 1. Kimlere verilmelidir? Yoksullar, düşkünler, borçlular, yolda kalmış olanlar, özgürlüğünü yitirmiş olanlar, kalbi İslam'a ısındırılmak istenenler, zekat memurları. Zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal faydaları. Bireysel olarak Kur'an-ı Kerim'de, hadislerde zekat ve sadakanın malı eksiltmeyeceği, aksine bereketlendireceği belirtilir. Bu güvence zekat ve sadakasını veren Müslümanlar için ayrı bir huzur kaynağı olur. Toplumsal olarak zekat ve sadakanın işlerlik kazandığı toplumlarda cömertlik anlayışı yaygınlık kazanır. Mal ve servet düşmanlığı azalır. Güven ortamı meydana gelir ve böylece toplumda huzur ve mutluluk sağlanmış olur. Bir peygamber tanıyorum, Hazreti Şuayb. Hazreti Şuayb aleyhisselam, İbrahim aleyhisselamın torunlarından veya onunla beraber Şam diyarına hicret etmiş olan bir kabiledendir. Büyük annesi Lut aleyhisselamın kızıdır. Kendisi Medyen ve Eyke şehirlerinin putlara tapan halkına peygamber gönderilmiştir. Bunlara çok dokunaklı, çok güzel öğütler vermiştir. Fakat dinsiz, ahlaksız, hırsız bulunan bu insanlar verilen öğütleri dinlemediler. Kötü davranışlarını bırakmadılar. Sonunda Eyke halkı 7 gün süren şiddetli bir sıcak arkasından üzerlerine bir buluttan yağan ateş yağmuru ile yok oldular.
Medyen halkı da bir azabın gürültüsüyle, bir yer sarsıntısı ile helak oldular. Şuayb aleyhisselam Arapça konuşurdu. Fesahat ve belagat sahibiydi. Çok etkileyici olan hikmetli konuşmalar yapardı. Bundan dolayı Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ona Hatibül Enbiya unvanını vermiştir. Hz. Şuayb'ın Mekke'ye hicret ettiği ve 300 yaşında vefat ettiği Kabe önünde gömüldüğü rivayet edilmiştir. Hz. Şuayb aleyhisselam gönderildiği topluluğa doğru yolu göstermek için çok çabalamıştır. Başlarda kendisine inanan bulamadığı için Allah tarafından kendisine bazı mucizeler ve özellikler verilmiştir. Hz. Şuayb aleyhisselam dua ederek siyah kuzulardan beyaz kuzular doğurtmuştur. Dağ yolculuklarında duaya çıkarken dağlar eğimini kaybeder ve dümdüz olurdu. Medyen toplumundaki tüm taşları etrafına döndürmüş ve o taşları bakır haline getirmiştir. Hz. Şuayb bu mucizelerini halka göstermek için dua etmiştir. Dua ederek kum tepelerini yerle bir etmiştir. Araf suresi 91. ayetinde mucizeleri ile ilgili şu sözlere yer verilmiştir. Bunun üzerine onları dayanılmaz bir sarsıntı tuttu da kendi yurtlarında dizüstü çökmüş olarak sabahladılar. Bir ayet öğreniyorum. Maun suresi anlamı. Ey insanlar! Hesap ve ceza gününü yalanlayanın kim olduğunu bilir misiniz? İşte o yetimi itip kakan, yoksulu doyurmayı teşvik etmeyen, öyleyse yazıklar olsun böyle namaz kılanlara. Onlar namazlarını ciddiye almazlar. Onlar ibadetlerinde gösteriş yaparlar. Ufacık bir yardıma bile engel olurlar. Etkinlik. Nokta nokta sahipleri bollukta da darlıkta da Allah için harcayan kimselerdir. Takva. Yardımlaşma ve paylaşma insanın nokta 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 olan bir ihtiyacıdır. Doğasında. Altın, gümüş, koyun, keçi ve nakit paranın nisap miktarı 40'ta 1'dir. Bir kişinin sadece Allah rızasını gözeterek yaptığı maddi veya manevi yardıma sadaka denir. Evet, bugünkü ünitemiz bu kadardı. Bir dahaki ünitede görüşmek üzere.